Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Edgar'a hiper şarj alıyoruz. Şimdi kaydırıyorum, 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 kaydırıyorum. Nerede ya benim Edgar? Şurada. Tıklıyorum. Buradan şundan hiper şarja tıklıyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5000 elmas. Bizde 4666 var. Ama 34 elması sizin için alıyorum. 34 elmas verip Edgar'ın hiper şarjını açıyoruz. Açtık. Acayip güçlü oldu bir de. Evet arkadaşlar, büyük video neden yaptım bilmiyorum. Çünkü illa böyle yaptım. Short videosuna çok da sığdıramadım bu videoyu. O yüzden büyük videoya yaptım. Neyse, gereksiz yere konuşmayalım. Şuradan seçelim. Seçelim. Sonraki videoda, yani sonraki video Brawl Stars videosunda da tam olarak neyle oynayacağız biliyor musunuz? Tabii ki de hiper şarjlı Edgar'la oynayacağız. Bugün de hiper şarj aldık. Hepinizi çok çok seviyorum. Sizin için o kadar hiper şarj aldım. Yani bütün altınım gitti ve 56 elmasım vardı. O da gitti. 22 kaldım. Sizin için bir beğeni, bir like, bir abone beklerim. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.